Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün T üç Arena oynuyoruz. Ossas kahramanı ile oynayacağım bugün. Öncelikle sizlerle hep şey diyordum ya hani, ee, store'da neredeydi? Glue Store. Buradan on beş bine Mark'ın kostümünü alacağım, alacağım, alacağım diyordum. Ben dayanamayacağım. Ben sabırsızım. Ben buradan Osas'ınkini çekiyorum. Bir skin alalım şöyle. Dayanamadım. Yani gönül isterdi onu almak da yapacak bir şey yok ya. Sağlık olsun. Şöyle değiştirelim skin'i. Çok sıktı ya hep aynı şeyleri oynamak. Yok başka da bir şey yok yani, seçeneğim yok. Abi bundan öncesinde Clash maçı oynamıştım. Onun videosunu çekmiştim. Çok güzel oldu. İlk maçta sesimde bir sıkıntı yoktu. İkinci maçta sesimde bir sıkıntı çıkmış. Kulaklık algılamamış. Sağ olsun. Eyvallah ona. İlk maçı kesip koysam bir tane daha oynayıp birleştirsem olur diye düşündüydüm de hiç öyle de yapmadım bu zamana kadar. Hep böyle tek de oynayıp geçiyordum size. Onu da yapayım mı yapmayayım mı bilmem, çok karamsarım, o yüzden çok şey etmedim. Şöyle başlayalım. Ossas oynayalım. Orada bir el Ossas oynadım ama muazzamdı ya. Uçanı kaçanı tek atıyordum. Ya işte. Oradan bir tık gaza geldik. Dedik oynayalım. Bu arada ben yeşille sarıyı sevmiyorum. Ben niye aldım ki? Mor daha güzel. <laughs> Bak şimdi pişman oldum. <laughs> Girdik oyuna. Takımda da Christina vardı bugün ya. iki üç eldir hep Christina görüyorum. Oy harita güzel ha. Sevdiğim harita. Direkt yukarı çıkarım.
Hi there.
Hmm, farklı gözüküyor.
Let's stick together.
Şunu şuraya bırak. Allah. Şeyi açamadım. Bir saniye, bir saniye. Çok kötü şeyler oluyor şu an. Denedi bir tane. Oğlum oha, bana mı rushladın Iris'ta lan? Helal olsun. Sesi de duydum da fokustum diğerine ya. Dur, kötü ben oynayamam. Bu hikayede yanan ben olamam. Sen de çıkar kafanı. Olmadı. Bir gövdeydi ama öldürür onu bizim takımdaki herhalde. Abicim. Hı.
Good job.
Güzel. Zor aldı ama aldı. Of. Duydum sesini. Direkt döndüm de. <clears throat> Tam charge'layamadım. Yukarı bir çıkalım. Şurada mı adam?
Çok iyi. Onu da indirdik. Onu da indirdik. Bu arada mermisi mor mu gidiyor? Sarı mı gidiyor? Ha, tamam, normalmiş. Sonuçta rare skin, bir şey değişmesini beklemem çok saçma.
Triple kill.
Oy, ne güzel oynatıyordum ben. Ayıp kardeşim ya. Ultim açılır öyle. Ben beklettim sana aşağı inmen için.
Well done.
Biz hata yaptık. Biz de açacaktık. Biz ama kafayı kaçırdık ya. Aşağı indi gördüm.
Your team is halfway to victory.
Hocam sağa bakıyorum.
Good job.
Soldan çıkacak şimdi birisi. Çok güzel. Yani istesem yapamam onu. Cidden istesem yapamam. Bir gövde. Bir tane daha gövde. Maalesef devamı gelmedi. Keşke bir tık daha charge'layıp atsaydım ya. <clears throat> Ossas öldük gene. Bir tık kötü oynuyorum ha. Fark ettim. Bizimkiler altta çok iyi de ben bir tık alışık değilim böyle şeylere. Böyle hep saldırma taraftarıyım.
Well done.
Ah, Ossas öldü. Ossas doğsun, Ossas'ı arkalayalım. Nasıl fikir ama? Çok iyi. Hoppa. Sessiz sessiz gidiyoruz. Ve intikamımızı alıyoruz. İntikam tatlı yenen bir şeydir.
Your team is about to win. Good job.
Onun doğru söz neydi ya? Doğrusunu unuttum. İntikam. Tatlı. İntikam neydi ya? Acı yenem. Neyse ya abi, yazın yorumlara, unuttum o neydi ya? İntikam. Abi şu sözleri hep böyle karıştırıyorum ya. Deniyorum deniyorum, sağ solu deniyorum. Of, görmeden. Muazzam mıyım ya? Neyim ben? Nasıl ben almadım ya? Abi ben hak ediyordum ya. Neyse, iyi oynamış, helal olsun. <clears throat> Challenger bonusu aldık bir de. Güzel. Şuradan başlatalım tekrardan bir el. F F A gireyim diyeceğim. F F A'da şansıma üç tane asas alacaklar. Ben biliyorum kendimi. Hem yağ alacaklar, hem alet alacaklar. Hem gidecekler bir tane daha alet alacaklar. Hunter alacaklar. Ondan sonra diyeceğim niye girdim ki ben diyeceğim. Kendime kızacağım. Diğer ultisi var da diğer ultisiyle girmiyorum. Diğer ultisini çok sevmiyorum. Bir yerden bir yere teleport. Ne yapayım ben o teleportu? Yürürüm giderim.
Belki takım oyunlarında iş yapar ama takımla mı giriyoruz? Hep sola giriyoruz genelde. Oh, elim az kalsın koltuktan düşüyordum. <laughs> Elimi şey yaptım sanıyorum, koydum sanıyorum, koymamışım. Hadi oyuna gir. Bak şu bekletme beni bak. Markete tıklıyorum. Bak. Aha işte hep bu bahsettiğim şey oluyor. Markete tıkla hemen çat diye oyuna giriyor. Ha biliyorum ya. Harita güzel. Haritayı severim. Oturuşumuzu gene gaming oturuşuna çevirelim. Oyuncu oturuşumuzda oynayalım. Çünkü çok önemli bunlar. Ekstradan kill sağlıyor size. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Şimdi oyuncu oturuşu nasıl diyeceksiniz? Abi ayaklarınızı uzatacaksınız. En rahat olduğunuz pozisyonda oyun oynayacaksınız.
Three, two, one, start.
Şunu genelde ilkin şuradan atıyorum hızlıca. Bakıyorum kimse yok. Diyorum evet doğdu güneşim. O lan ne yapıyorsun? Abi sen ne ara geldin? <clears throat> Oo, bak öldürüyor arkadan. Bu da uyuyor. Bu da ölecek arkadan. Adama bak ya. Bizi kempledi yeminle. Abi ben ne yapayım şimdi ya? Bak uyuz oldum bak bu adama. Bak kazanacağım ben bu oyunu. Nasıl ama ya? Nasıl vursana? Abi ha ping varmış ya. Ben de diyorum bir çoğu mermim hep bir şeyler içinden geçti. Diyorum nasıl nasıl geçer nasıl geçer? Hiç bakmıyorum da sağ üstte. Abi pingle oyun oynamak nedir ya? Adamlardaki çarlar da normal güzel çar, benimkisi öyle bir çar ki. Baksana şuna. Abi nasıl? Öl lan. Ölmedi. Bir de canı almış. Abi kimin yüzüne biz pingle oynuyoruz ha? Duvar geçer mi ki dedim de geçmiyordu. Unuttum onu. Dedim ya kazanacağız bu oyunu. Göster. Göstermeyecek, buradan gelecek. Oğlum sağına bak sağına.
Your team is halfway to victory.
Oh bu mermiler hep öyle yerse bu adam ölmez ki.
Triple kill.
Baksana şuna, saçma mermi yiyor. Fark ettiniz mi? Adam sağdaydı, soldan öldü bende. Abi pinkten bunların hepsi. Vuramamam da pinkten, vurabilmem de pinkten. Çıkacak.
Killing spree.
Tamam, gördüydüm arkasındakini de, o yüzden öyle bir şey yaptım. Tekrardan gelecekler. Nasıl ya? Nasıl? Gösterir misin bana kendini? Teşekkür ederim.
Unstoppable.
Nasıl yemedin ya? Tam bunu yememesi normal. Onu ben kaçırdım. Ama bir öncekini yemesi lazımdı.
Your team is about to win.
Geri kaçalım arkadaşlar. Sen niye oynamıyorsun kanka? He? Baktın el kazanıyor. Ne yapıyorsun sen?
Your opponents are halfway to victory.
Enteresan oyuncu. Yerimi görüyorlar ama. Hmm.
Total domination.
Ultiyle bir kill alalım. Ben dedim belki çıkarlar da onlar da çok arkaya gitmiş. O ultim bir şeye yaramıyor ki bendeyken. Aslında yarıyor. Kaç. Vuramadık. Hunter doğdu. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Abicim.
Victory!
Oh. Pink'le oynanmıyor oyun, oynanmıyor. Böyle bir şey yok. Her attığın mermi mi boşa gider ya? Kendimi beğeniyorum. Şu adamı da beğenmiyorum ya. A F K durdu on dakika boyunca, geçmiş arkadan ulti atıyor. Ne yapıyorsun sen? Güzel. Güzel bir maçtı ya. Ben sevdim. Başta iki kere öldük ama iki üç kere öldük ama sonrasında iyi toparladık. Ben dedim. Oynuyorum dedim mi oynuyorum. Öyle deyip de oynayamadım. Nadirdir. Oynayamadığımda olduğunda zaten üzülüyorum dedim. Nasıl oynayamıyorum, oynayamıyorum diyorum. Ee, şu arkadaşlar, şu kodu girerseniz açıklama kısmına yazıyorum. Yeni başlayanlar tabii. Mutlu olurum. Ee, ondan sonrasında beğenip kanala abone olursanız mutlu olurum. Bir de Discord linkini de açıklamalar kısmına ekliyorum. Gelirseniz oraya beraber oyunlar oynayabiliriz, takılabiliriz, sohbet muhabbet edebiliriz. İlla bu oyunu oynayacağız diye bir kaydı yok. Başka oyunlar oynuyorsanız da oynarız ederiz. Sorun değil o. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.